Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında koşullu biçimlendirmede tüm satırın renklendirilmesiyle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Yani normalde biz işte sütunu, alanı neyse seçip sadece işte şundan büyüktür dediğimizde bir sütundan bahsediyoruz. Burada ise tüm satırın renklendirilmesini sağlıyor olacağız. Tabii bunun yanı sıra birden çok koşul da olabilir. Yani ben burada bir örnek veri türettim. Hani dedim ki işte kredi kartı ve iade sıfırdan büyükse gibi ikiden koşul, o ondan farklı, ona büyük, oran şöyle vesaire gibi birden çok koşulun da olduğu durumlarda aynı işlemi yapmak istiyorum. Bir de bu yaptığımız koşullu biçimlendirme belirli bir alandaki ne diyelim, o alanı tanımlayarak yaptığımız bir çalışma. Oysa verimiz değişirse ne olacak? Biliyorsunuz o türlü çözümlerimizde de adlandırılmış alanlar ve tablo yapmak. Yani bunu tablo olarak tanımladığımızda altına eklediğimizde de yeni veriler bu kurallara uygun hale gelecektir. Yani koşullu biçimlendirmenin tablo üzerinde uygulanmasını da sağlıyor olacağız. Evet, şimdi ne diyelim? Başlayalım standart olarak. Hani tüm satır renklenecek, tamam. Tutar sıfırsa kırmızı olsun. Şimdi dikkat ederseniz burada mecburen tüm alanı seçerek uygulama yapmamız gerekiyor. Yani alanımız burası. Şöyle Ctrl Shift aşağıya kadar dinleyeyim. Bu alanı seçerek gitmemiz lazım. Çünkü koşullu biçimlendirme yaptığımızda hani hep belirli bir alanın üzerine uygulanır. Ona dikkat ediyoruz. Geldik koşullu biçimlendirme. İngilizce sürüm kullanıyorsak conditional formatting, yeni kural, new kurala geldik. Bu arada bu tür tüm satırı uygulamaları mutlaka demeyelim formülle olmalı. Yani diğerleri biliyorsunuz standart kurallar, onlar o alana uygulanıyor. Biz burada bir kuralı kendimiz yazmamız gerekiyor. Yani en alttaki seçenek formül kullan, use a formula to format cells diye. Geliyoruz burada ne istemiş? Tutar sıfırsa kırmızı olsun. O zaman dikkat edin, burada bunu seçiyorum. C dolar, dolar C dolar 2 ne demek? Sadece C2 hücresi. F4 diyerek veya elle silerek nasıl isterseniz F4'çülüğümüz varsa bu tür şeye alışkınsak F4'e basarak bunu sadece sütun taraflı dolar C 2'nin önü boş. Yani seçilen alandaki bütün satırlar alanında 2, 3, 4, 5 neyse yapacağız. Neye eşitse 0 veya işte boşlukla test edersiniz. Sanıyorum 0 yeterli. Boş olanlar 0. İse ne yapıyoruz? Git kırmızı dolgu yap. Örnek bir şekilde.
Tamam dedik. Görmüş olduğunuz gibi tutar sıfır olanlar kırmızı oldu. Ancak bunları boş gördü. Bir bakalım kuralımıza. Hiç problem değil. Şimdi dikkat ederseniz şurası çok önemli. A2E24 o alanda uygulanıyor ve C2'nin 0 olduğuna bakılıyor. Şöyle yapalım. Uygulayalım. Tamam, yine olmadı. Demokrasilerde çare tükenmiyor. Hemen yapıyoruz. Bir de çift tırnak, bir boş çift tırnak yapayım. Ondan sonra evet, gördüğünüz gibi. Fakat biz demek ki o verileri girerken ben kimilerine boşluk girmişim, kimilerine sıfır girmişim. İşte o zaman ne yapmak lazım? Boşluk veya sıfır. Hadi onu da yapayım. İşte gördüğünüz gibi kendi şeyimize düştük. Bakın sıfırı görmüyor. O zaman hemen yapalım. Zaten amacımız çoklu kurallardı. O zaman ne yapacağız? Bu tutmuyor. Kuralı görebiliyor musunuz? Merak etmeyin. Birazdan şey yaparım. Buna bir or ya da diyerek, çünkü sıfırlı veya boşluklu ya da'ya çekiyorum. Bir de yanına aynısının F4 diyerek sadece eşittir 0 diyorum. Bir de isterseniz öbürünü de koyabilirsiniz. Ben bunu şey yapayım. Merak etmeyin, büyük yere yapıştıracağım. Tamam diyorum, revize ettim. Evet, hem boşluklu hem sıfırlıyı yaptık. Formülümüz şu. Ya da İngilizcesi or artık yaparsınız. Çift tırnaklar şey. Evet, yaptık. Gördüğünüz gibi satır. Diğer türlü olsaydı ne olacaktı? Hani şöyle yapayım. Şuradan bir sadece değer yapıştırayım. Hani koşullu biçimlendirme standart uygulamasında ne yapıyorsunuz? İşte bunu seçiyorsunuz. Sıfır olanlar diyorsunuz. Eşittir sıfır ya da boşluk her neyse. O bunu yapıyor. Tabii bu arada şeyi gördü. Düzelteyim. Aynı şekilde herhalde şuradan da boşluk diyebiliriz. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi burada yapıyor. Yani buradaki espri, ben bütün satırı istiyorum. O nedenle böyle bir çözüm geliştiriyoruz. Peki devam edelim. Efendim 50 binin üzerinde olanlar yeşil. Yine tüm satır. Seçiyorum tüm alanımı. Fazla gittik. Evet. Tuşlara hakim. Geliyorum. Koşullu biçimlendirme, conditional formatting, yeni kural. Burada da ne yapıyorum? 50 binin üzeri. Yine bunu alıyorum.
Yine şeyini kaldırıyorum 2'nin önündeki dolarlı. Büyüktür, eşittir veya büyüktür 50.000. Bir yerden de alınabilir, yazılabilir de. 50.000'de olan da yeşil olsun. Evet, bu şekilde onu da yapmış olduk. Onu 50.000'den olanlar büyük oldu, ezdi. Hiç problem değil. Bir bakalım. Şimdi kuralın yerini değiştirelim. Evet, boşluklar 50.000'den büyük olanlar. Bunlar da önemli bu işlerde. Devam ediyoruz. İade 100'den fazla ise turuncu. Yine tüm satırlar hangisi öncelikli olacağını da siz karar vereceksiniz. Yine alanı seçiyorum. Efendime söyleyeyim. Mouse'un şeyine geliyoruz. Şöyle bir tane shiftle ve aşağı doğru alıyorum. Geldim. Yeni kural new rules formülle ne diyoruz? İade 100'den büyükse turuncu. İadeyi alıyorum. Dolar D sütunu diyorum ve 2'yi bırakıyorum. Neymiş? Büyüktür. 100'den fazla ise büyüktür 100 ise turuncu olacak şekilde yapıyorum. Evet. Bir ezme durumu olursa, hani kurallar çelişirse gidip yerini değiştirmek lazım. Ve çok koşul var. Bu da V'li olacak. Hem ödeme türü KK, iadede sıfırdan büyükse kahverengi olsun demişiz. Orada da mecburen neyi kullanacağız? Geliyorum. Yeni kural new rule. Geldik. Hemen kısaca yazayım. Ve and yapıyoruz. Hem türü KK olacak. Şuraya geliyorum. B'nin önündeki dolar duruyor. 2'nin önündekini kaldırıyor. Amacım sütunlara formül yazmak. Bununla ilgili örneklere bakarsınız. Yüzlük serimizde var. Çok sayıda. Ve bu eşittir KK. Yani işte kredi kartı diye yaptım. Örnek olarak noktalı virgül ve iade sıfırdan büyükse yine bunun dolarlı olarak büyüktür sıfır. Bu sefer iki koşulda sağlanıyorsa gidip ne olacakmış? Kahverengi olacakmış. Şöyle bir kahverengi bulalım. Yine dediğim gibi öncelikleri şey yaparsınız. Yani eğer biri bulunca ama üstüne koyduğunuz sonra koyduğunuz üste çıkıyor ve onu eziyor. Yani bunu yaptık. Önce buna bakıyor yapıyor. Özür dilerim. Önce buna bakıyor yapıyor. Sonra eziyor bunu yapıyor. Sonra eziyor bunu yapıyor. Sonra. Demek ki önce neye baksın en son neye doğru gelsin istiyorsanız terse çevirebilirsiniz. Şu anda çok bir problem yok gibi. 50 binden üzerinde yeşil olarak görüyorum. İadesi 100'den fazla olanları turuncu görüyorum. Kredi kartı ve İadesi 100'den fazla ve kredi kartı ise iade sıfırdan büyük kredi kartı ise iade olanları görüyorum. Ondan sonra ayrıca yeşilleri görüyorum tutar. Bu şekilde yaptık. Dediğim gibi artık işin eğer tarafı gibi hani mantığıyla uğraşmak, öncelik sırasına göre yapmak söz konusu. Ha, gelelim diğer meseleye. Şimdi bunu yaptınız. Yarın yeni bir ürün girdiniz. İşte alıyor aslında ama atladığınızda evet yeni bir ürün girdiniz. Sıfır olduğu için hemen anında yaptı. Diyelim ki kredi kartı, diyelim ki bla bla, diyelim ki bla bla ve bir şeyler bla bla. Ama neydi bu? Neydi bu? İadesi şeyden fazlaya girdi. Evet. Şimdi peki bunun şeyi fazla olsa 50 binden fazla olduğu iadesi var. İşte o zaman ne yapabilirsiniz? Yeşil olarak göstersin diye bunu gidip kuralları değiştirebilirsiniz. Yani bunu üste alacağız. Onu 50 binden fazla olarak gördü. İadesi fazla olanı ikinci olarak gördü. Dediğim gibi bu tamamıyla sizin önceliğiniz neyse. Yani ben burada tamamıyla örnek yapmaya çalıştım. Yani uygulamaya yönelik. Şimdi gelelim diğer meseleye. Şunu şöyle alıyorum. Şuradakileri kaldırayım. Koşullu biçimlendirme düzenlemelerini. Tamam. Şimdi bunu bir tablo haline getirelim. Tablo üzerinde uygulayalım. Bakın farklı bir sistemimiz var. Tablo haline nasıl getiriyoruz? Ctrl L veya ekle insert'ten tablo. Yaptık. Tabloya bir isim verildi. Adı tablo 1 veya ödemeler, bilmem neler, bütçe, her neyse yapılabilir. İstediğinizi buradan yazabilirsiniz. Ben genelde ne öneriyorum? Çok sayıda TBL, işte ödemeler, TBL, ondan sonra ödeme diye değiştirebilirim. Ondan sonra. Evet, yaptık. Şimdi artık tablo ödeme oldu. Burada bu formülü uygularken dolaylı, indirect, yine bizim atraksiyonlu fonksiyonlardan birisi. Ona dikkat edelim. Çünkü artık şöyle bir şey. Ödeme dediğinizde ödeme mi koyduk? Ondan sonra pardon TBL. TBL ödeme diye Türkçe kullanın sonra bakın çıkıyor. Alanlarını gösteriyor. Tümünü bilmem nesini alabiliyorsunuz. Demek ki burada artık ne yapacağız? Biz tablodaki artık bir yerde yapmamız sanıyorum yeterli. Tüm tablo uygulanacaktır. Gidip kuralımızı gelip dolaylı indirect içerisinde yazıyorum. Şuradan çift tırnak içerisinde tablonun birisi TBL ÖDM tablosu. Burada maalesef şeyimiz yok. Ne diyelim? Böyle bir IntelliSense'imiz yok. TBL ÖDM'yi açtık. Köşeli parantez. Alan kullanımlarında bunu yapıyoruz. Sabit veya değişken anlamına gelebilir. Onları tablo ile ilgili gruba ekleyeceğim. Bakarsınız bu tablo yapısı gerçekten hem biliyorsunuz artık Power Pivot'a falan da tablo yapıları taşınabiliyor. Bir veri tabanı gibi kullanılabiliyor. Formülasyonlar bu başlıklar temelinde yapılabiliyor. Belli durumlarda kullanmak gerekiyor. Çünkü artık yeni bir Excel yapısı, ta Excel 2007'de 2010'da de bildiğim kadarıyla çıkan tablo yapısı. Biz hala standart alan tanımıyla iş yapıyoruz. Buna geçmek gerekir. Adlandırılmış alanlara ihtiyaç duyduğunda kullanmak gerekir. Çözümlerimizi böyle yapmak daha kurumsal, daha sistemli anlama gelebilir. İAD'yi dedim, kapatıyorum ve peki ne olacak bu alan? Eşittir sıfırsa. İade sıfırsa örnek burada ve gittik biçimlendirmeden kırmızı yapsın dedik. Sanıyorum orada durmam sorun oldu. Problem değil. D2'yi gördü. Şurada artık bildiğiniz TBL ÖDM diyorum. Yapıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi aynı şey, buna mantık. Kimine sıfır koymuşuz. Kimine boşluk yapmışız. Ondan sonra onları görmüyor. Yine bir OR mantığı gerekecek. İyi oldu. Onu da oradan çıkardık. Ondan sonra ya bunun aynısından dolaylı indirect İngilizcesi ya da or ya da'ya çekiyorum. Bundan bir tane daha yazıyorum ve boşluklu yapıyorum. Onu da böyleydi galiba. Bu şekilde kapatıyorum. Yapsın diye onları da. Burada şuna sahip olabiliyoruz. Yani yeni eklediğimizde rahatlıkla artık istediğimizi yapabileceğiz şekilde. Zaten sıfırsa demiştik. Diğer kurallar da aynı şekilde. Burada gösterim önemli. Tekrar açayım konuşuyorum. Burada nereye uygulanıyor? Tablo olursa dinamik. Bunu da öyle gördü ama sağlanıyor gibi sanki. Ama yine atraksiyonlu formüllerde de kullandık tablo yapısında. Sanıyorum bunda bir problem yok ama ben size yine şu formülü de alarak buraya yapıştırarak Daha uygun bir kullanım yapmaya çalışalım. Şöyle yapayım. Yine video açıklama listesine formülü yazıyor olacağım. Hani veri olarak da hiç problem yok. Ben bunları geliyorum. A, B, C işte bilmem ne yazıp ondan sonra aşağı doğru çekiyorum. Öbürlerini atmasyon yapıyorum. İşte rastgele arada diye formülümüz var. Rand between. Ondan sonra 10 ile işte ya da 1000 ile 100.000 arasında diyorum. Hani veriyi gönder, çok arkadaşımız söylüyor. Bakın işte size veri kopyala, işte değer yapıştır. Ya ben böyle türetiyorum. Yani özel bir veri mantığımız yok. Çünkü zaten 10 satır, 20 satır. Yine sizlerden de destek sürecinde dikkat edelim. Hani bazen sosyal medyada bile görüyorum. Veri paylaşılıyor. Bayağı bildiğiniz gerçek insan isimleri veya işte hatta adresler, kredi kartı olmasa da yani böyle bir takım en az adres bile, bir şirket adı bile gerek yok. Böyle uyduruk ne diyelim veri olması da ve az bir veri üzerinde çalışmak bizim açımızdan daha uygun olacak diye düşünüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir koşullu biçimlendirme çalışması yaptık. Amacımız tüm satırın renklendirmesi kurallara uygun olarak. Bu kurallar karmaşık olabilir. O zaman işin içine yadası ve v'si girebilir. Şundan büyük, bundan küçük vesaire, yine sütunlar arası. Tabii bunu yaparken yine dikkat etmemiz gereken şey bu uygulama hedefi. Ondan sonra application target diye geçiyor sanıyorum. Yani nereye uygulandığı bu kuralların ve sırası. Hani ya ben ama önceliğim yeşili görmekse o zaman en üstte onu alabiliriz. Bunlar buradan başlanıyor, uygulanıyor ve üstteki alttakini ezecek şekilde gidiyor. Yani şöyle düşünün. 10'dan büyükler sarı dediniz, sarı oldu. Arkasına geldiniz 5'ten büyükler kırmızı. 5'ten büyük 10 da kapsıyor. O zaman 5'ten büyükler kırmızı olur. O zaman ters çevirmek lazım. Arasındayı falan kullanmak lazım ama bizim burada formülle üretiyoruz. Çünkü tüm satırımız var. Yani şurada standart kurallar uygularken onu diyemiyoruz. Yani bunu böyle de seçsek yapayım bir dakika. Bunu böyle de seçsek sanıyorum kullanamıyoruz o şekilde. Şunları kaldıralım. Allah. Sadece orayı seçecektim.
Yani bunu böyle seçip gidip tabii neyden büyüktür? Bakın bu sefer de hepsinin gidip büyüktür 50.000 dediğiniz ne 50.000'den büyük ama bu da bir şeye yaramıyor. Bize onun için formülle seçmek lazım veya gidip ne yapıyordunuz? Sadece belli bir yeri seçerek yapıyordunuz. İşte onun çözümü bu şekilde formülle alan seçip dolarlı olarak kullanmak. Şurada gördüğünüz C sütunu, D sütunu, E sütunu gibi doları onun önünde, 2'nin önünde bırak kaldırıyoruz. Çünkü seçilen bütün satırlar için eğer 2'yi koyarsanız sadece C2 hücresi anlamına gelir. Biliyorsunuz sabit meselesi böyle. Evet, buna da ihtiyaç yok sanıyorum. Onları yaptık. Size bir tablo yapısı önerdim. Çünkü koşullu biçimlendirmeyi tablo yapısında da uygulamak gerekebilir. Çok bir şey değişmiyor gibi ama gerekebilir mutlaka. Çünkü öbüründe de alanlar burada artık ne eklerseniz alan içine alacak demektir. Bütün bu işte kuş şeylerde düşer olsun, şu olsun, yani veri alanı olarak hep hani sütun seçerek referans yaptığınızda binlerce satır gidecek. O olmaz. Bu kadar seçtiğinizde öyle kullanacaksınız. Diyelim ki düşey ara yapıyorsunuz vesaire. Ama bu sefer aşağı alta yeni veri girilirse ne olacak? İşte onun çözümü de tablo kullanmak, dinamik adlandırılmış alanlar kullanmak ama tablo daha uygun. Adlandırılmış alanlarda genellikle başvururken kolaylık olsun diye sabit alanlara veya kısmen değişken alanlara başvurmayı kolaylaştırmak için. Evet, bu videoyu da sonlandırıyoruz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.